Gençler selam. Bugün Bir sorudan fazlası serisinin ikinci videosuyla beraberiz. Bu bir türev sorusu olacak diyeceğim ama aslında tam bir türev sorusu değil. Türev, içinde türev olacak, analitik geometri olacak, trigonometri olacak, hatta parabol bile olacak. Parabol bilgisiyle de çözülebilir. O yüzden birçok sorunun kombini şeklinde bir soru yazdım. Açıkçası işlemleri biraz belki size uzun gelebilir ama amacımız burada konuları minik de olsa bir özetlemek olacak. Gayet güzel bir soru oldu. Soruyla ilk karşılaştığınız zaman videoyu durdurup açıkçası çözmenizi isteyeceğim. Yani çözebilirseniz de yorumlarda eğer ki yazarsanız çok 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 mutlu olurum. Haydi bir soruya göz atalım. Evet, soruyu ilk gördüğünüzde hocam bu nasıl soru diyebilirsiniz. Öncelikle bir bakalım. Bir fx eğrimiz var. Fx eğrisini A noktasında 3'e 2 noktasında teğet ve 3'e 2 noktasında teğet olan doğru tekrardan fx eğrisini bir B noktasında kesiyor. Ve BC hattında tekrar bir doğru var. Bu da D noktasında bir parabole teğet. Bize demiş ki şekildeki fx fonksiyonunun x eşittir 3'teki teğet doğrusu AB. Tamam. Gx fonksiyonunun x eşittir A noktasındaki teğet doğrusu BC olmak üzere gx fonksiyonu nedir? Şimdi gençler iki tane doğru var. İki doğrunun arasındaki açı var. Ben eğer ki bu doğrunun eğimini bulabilirsem bunun da eğimini bulabilirim. Niye? İki doğru arasındaki açıdan mavi doğrunun da eğimini rahatlıkla yakalayabilirim. Peki ilk önce benim neye ihtiyacım var? Yeşil doğrunun eğimini bulmaya ihtiyacım var. Bunu nasıl bulacağım? Tabii ki türev yardımıyla bulacağım. Bir eğriye x0 noktasında teğet olan doğrunun eğimi neydi? F'in türevindeki x0 bana doğrunun eğimini yani tanjant alfayı veriyordu. O zaman yani şundan bahsediyorum daha doğrusu. Şimdi ortada bir eğrimiz var. Bu eğriye x0 noktasında x0 y0 noktasında neyimiz var? Bir teğetimiz var. F'in türevindeki x0 bana bu doğrunun nesini verecek? Eğimini verecek. Güzel. Şimdi bunu bir kullanalım. Şimdi f'in türevindeki x'i bir alıyorum. F türev x ne yapar? 3x kare eksi 8x artı 3. F türev 3 bana neyi verecek? M teğetin eğimini verecek. Bir yazalım. 9 3 27 eksi 24 artı 3'ten 6 çıktı. Yani Bu doğrumuzun M1 doğrumuzun eğiminin 6 olduğunu ne yapabiliriz? Rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki şunu bu doğrunun denklemini elde edebilir miyim? Doğrunun denklemini nasıl elde edebilirim? Geçtiği bir nokta ve eğimi bilinen bir doğrunun denklemini ben nasıl yazıyordum? Y eksi y0 eğim çarpı x eksi x0 formülüyle ne yapabiliyordum? Doğrunun denklemini yazabiliyordum. Peki burası x0 nokta, burası da y0 nokta. Y eksi 2 6 çarpı eğim çarpı x eksi 3. Peki bu doğrunun denklemi ne olur? 6x eksi 18 artı 2 ekledim. Eksi 16 eşittir y. Yani aslında şu yeşil doğrunun nesini buldum ben? Denklemini elde ettim. Peki B noktasının koordinatını nasıl bulabilirim? Yani burada bir eğri var. Eğriyi kesen bir doğru var. Bunların kesiştikleri bir nokta var. Biz bir doğruyla bir eğri kesiştiği zaman ne yapıyoruz? Denklemlerini birbirine eşitleyip kestiği noktayı, yani B noktasının koordinatlarını ne yapabilirim? Rahatlıkla bulabilirim. Peki bunu bir bulalım. X küp eksi 4x kare artı 3x artı 2. Bu neye eşit olacak? Tabii ki yeşil doğrumun denklemine. Yeşil doğrumun denklemi ne? 6x eksi 16. Şimdi bunların bir kesim noktasını bulalım. Kesim noktasını bulduktan sonra B koordinatını bulacağız. B koordinatını bulduktan sonra artık işlemlere sırasıyla devam ederiz. Şimdi ne yapabiliriz? Hepsini buraya atıp bu denklemi çözebiliriz. Veya şöyle bir şey yapabiliriz. Bu 2'yi karşıya atsak ve şuraya x parantezini alsak. X parantezini aldığım zaman buradan x kare eksi ne gelecek? 4x artı 3 ifadesi eşit olacak 6x eksi 18 ifadesine. Peki şu ifadeyi tutup çarpanlarını ayırsam ne gelir buradan? 3'e 1 ama eksi 3'e eksi 1. Bu ifade de x çarpı x eksi 3 çarpı x eksi 1 eşittir 6 çarpı x eksi 3. X eksi 3'ler birbirini götürürse, tabi burada bir kök kaybı yaptım ama kök kaybı yaptığım için çok böyle bir şey değişmeyecek. Çünkü fonksiyon burada 3 noktasında ne? Biz teğet olduğunu biliyoruz. Aslında burada bir çift katlı kökümüz var. Zaten rahatlıkla o da ne yapıyor? Gözüküyor. Peki x ile x'i çarparsam ne olur? X kare eksi x ifadesi neye eşit oldu? 6'ya eşit oldu. Bunu bu tarafa atıyorum. X kare eksi x eksi 6 eşittir 0. Peki 2'ye 3. Eksi 3'e 2 sanki çarptık. Eksi 6 topladık. Aynen. Yani x artı 2 çarpı x eksi 3 eşittir 0. Denkleminin kökleri biri 3, biri de eksi 2 olarak bulunur. Zaten 3 yazdığımız zaman bu denkleme veya bu denkleme Bize 2 değerini götürecek. Gerçekten de yazalım. 6 kere 3 18, 16 çıkarttım. 3'e 2 sağlıyor. Demek ki eksi 2 noktası da benim B noktamın apsisi. Yani B'nin apsisi eksi 2. Peki eksi 2 tutup bu fonksiyonda da yerine yazsam sonuç değişmeyecek. Bu fonksiyonda da yerine yazsam sonuç değişmeyecek. Eksi 12, eksi 16 da eksi 28. Yani B noktasının koordinatlarını eksi 2'ye eksi 28 olarak buldum. Diyeceksiniz ki hocam biz burayı niye bulduk? Bu bizim şimdi ne işimize yarayacak? Şimdi gençler biz iki doğru arasındaki açıyı biliyorsak ve yukarıdaki doğrunun eğimini biliyorsak aşağıdaki doğrunun eğimini nasıl buluyorduk? Tanjant formülüyle buluyorduk. Yani bunu şöyle açıklayayım. İki doğru arasındaki açı tanjant alfa m1 eksi m2 bölü 1 artı m1 çarpı m2 ile bulacağız. Bu doğrunun eğimini bulduktan sonra doğrunun denklemini elde edebilmem için bu noktalara ihtiyacım var. Güzel. Peki yukarıdaki doğrunun eğimi ne? 6. Tanjant 45'in değeri ne? 1. Yani şöyle söyleyebilir miyim? 1 eşittir. 1 eşittir. 6 eksi m2 1 artı m1 çarpı m2 yani 6 m2. Bu ifade de beni neye götürür? 1 artı 6 m2 eşittir 6 eksi m2'ye götürür. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsam 7 m2 eşittir. Ne olacak? 5 olacak. M2'nin değeri de tabii ki 5 bölü 7 olarak ne olur? Rahatlıkla bulunabilir. Peki ben artık mavi doğrunun denklemini elde edebilir miyim? Evet. Nasıl elde edeceğim? Y eksi y0 eğim çarpı x eksi x0 ile. Eğimim kaç? 5 bölü 7. Bunu bir yerine yazalım. Eksi 2. Tabii şu benim x0 ve y0 noktam. Y artı 28 eşittir eğim çarpı 5 bölü 7 çarpı x eksi eksi 2'den artı 2 olacak. Bunu bir devam ettirelim. 5x bölü 7 artı 10 bölü 7 eşittir y artı 28. Peki. 28'i bu tarafa atsam ne olur? 5x bölü 7 artı 10 bölü 7 eksi 28 eşittir y. 28'de 7'yi çarparsak 140, 8 kere 7 56, 196 eksi 186 yani 5x bölü 7 eksi 186 bölü 7 eşittir. Mavi doğrum, hatta ona da ne diyelim? Nx diyelim. Nx doğrusunun denklemi oldu. Peki Nx doğrusunun denklemini bulduktan sonra A'ya eksi 23 noktası bu doğru üzerinde olduğu için bu denklemi sağlamaz mı? Sağlar. Yani 5a bölü 7 eksi 186 bölü 7 eşittir. Ne olacak? Eksi 23 olacak. Yani 5a eksi 186 ifadesi 23 çarpı 7'den 140, 161 olacak. Eksi 161. Attım bunu karşıya. 5a ifadesi 25'e eşit. A'nın değerinin ne olduğunu biliyorum. 5 olduğunu söyleyebilirim. Veya şöyle de bulabilirsiniz A'nın değerini. Hocam doğru denkleminde yerine yazmak yerine bu doğrunun buradaki eğimiyle bu doğrunun buradaki eğimi birbirine eşit değil mi? Evet. O zaman ne yaparsınız? Bu koordinata eğer ki ben x1, buraya da y1, şu koordinata da x2 ve y2 dersem geçtiği iki nokta bilinen doğrunun eğimini nasıl buluyordum? Tabii ki y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 bana neyi verecekti? Tabii ki eğimi verecekti. Burada da aynı işlemi yapalım istiyorsanız. Hem tekrar etmiş oluruz. Y2 eksi 28 dedik. Eksi 28 eksi y1. Y1'imiz ne? Eksi 23. Yani artı 23 olacak. Bölü x2'miz tabii ki eksi 2. Eksi 2 eksi a olacak. Bu ifade kaça eşit olacak? Tabii ki doğrunun eğimine eşit olacak. Peki yukarısı ne olur? Eksi 5 olur. Eksi 5. Hatta şurayı şöyle yapalım. Eksi 2 eksi a, bunu eksi parantezine alırsak şu eksi parantezinde 2 artı a olur. Bu ifade de 5 bölü 7 olur. Şu eksiler birbirini götürürse 5'ler de birbirine eşitse a'nın değeri burada gene 5 olarak rahatlıkla söylenebilir. Güzel. Bunu da tekrar ettik. Güzel oldu. Alternatif çözümler sunuyorum ki sınavda farklı yollara gitmek, bakış açınızın değişmesi sınav açısından açıkçası iyi olacak. Peki ne kaldı başka? Şimdi şöyle yapabiliriz. Bize gx fonksiyonunun ne olduğunu sormuş. Şimdi gx fonksiyonunu nasıl bulabiliriz? 5'e eksi 23 noktası bu fonksiyonu sağlar. Peki başka nasıl bulunur? İnsanın aklına 5'e eksi 23 noktası bu fonksiyona teğetse tabii ki bu nokta bu denklemi sağlayacak. Başka bir alternatif şundan bahsedeyim. Eğer ki bir parabol bir doğruya teğetse biz bu iki nokta doğruyla parabol arasında neyi biliyoruz? İki denklemi birbirine eşitledikten sonra bir tarafı sıfıra eşitleyip deltasının sıfıra eşit olduğunu biliyoruz. Doğru parabole teğetse, eğer ki doğru parabolü iki noktada kesiyorsa deltasının sıfırdan büyük olduğunu, hiç kesmiyorsa da deltasının sıfırdan küçük olduğunu ne yapabiliriz? Rahatlıkla söyleyebiliriz. Ben bu soruyu bitirirken açıkçası şu noktaları kullanıp O şekilde bitirmek istiyorum. Dileyen keyfi olarak bu fonksiyonla doğrunun denklemini birbirine eşitleyip deltasını sıfıra eşitleyip gene c'nin değerini ne yapabilir? Rahatlıkla bulabilir. Şimdi x yerine 5 yazarsak 5 bölü 14 x kareden ne gelir? 25 gelir. Eksi 20 bölü 7 çarpı 5 artı c ifadesi kaça eşit olacak? Eksi 23 eşit olacak. Çünkü nokta doğruyu ne yapar? Nokta denklemi ne yapar? Sağlar. Doğru demeyelim. 25'te 5'i çarparsak 125, 125 bölü 14 eksi 100 bölü 7 artı c eksi 23'e eşit. Şu ifadeyi 2 ile genişletirsem eksi 200 eksi 75 eksi 75 bölü 14 artı c eksi 23'e eşit. Hadi bu ifadeyi şu karşıya atalım. C eşittir 75 bölü 14 eksi 23. Şunun altına bir 1 atıp şunu 14'te bir çarpalım köşede. 23 ile 14'ü çarptık. 4 kere 3 12'nin ikisi elde var. 1, 8, 1, 9, 3, 1 kere 2, 2. 2, 9, 12'nin ikisi elde var. 1. Şuradan 3 mü geldi? Aynen 322 sanırım yanlış yapmadıysam. 322'den de neyi çıkartacağız? 75'i çıkartacağız. Bir çıkartalım. 12'den 5 çıktık 7, 11'den 7 çıktık 4, kaldı 247. Yani eksi 247 bölü 14. Neyin değeri? C'nin değeri. Bizden de zaten gx fonksiyonunun ne olduğunu istemişti. Bu fonksiyona da 5 bölü 14 x kare eksi 20 bölü 7x artı artı değil eksi 247 bölü 14 olarak soruyu bitirebiliriz. Peki şuradaki söylediğim olay gene üstüne basa basa söylüyorum. Bu doğru eğer ki bu parabolü teğetse doğru denklemiyle parabolün denklemini birbirine eşitleyip deltasını sıfıra eşitleyip gene bu değeri eksi 247 bölü 14 olarak rahatlıkla bulabilirsiniz. Diyeceksiniz ki hocam bu soru biraz böyle fazla olmamış mı? Gençler benim bu soruyu yazma amacım birçok konuyu bir soru içinde tekrar edip kombinleyip hem bakış açınızı değiştirmek hem ufak bir tekrar hem de böyle arka arkaya karışık işlemlerde yani işlem yeteneğinizi arttıracak bir soru aslında bu. Yazma sebebim bu. Sınavda böyle bir soru bekliyor muyum? Hayır, beklemiyorum. Bu kadar komplike bir soru, en azından bu kadar komplike ve uzun bir sorunun geleceğini düşünmüyorum. Dediğim gibi bu konsepte uygun, yani bir sorudan fazlası konseptine uygun bir soru olduğu için bu sorunun videosu var. Umarım soruyu beğenmişsinizdir. Size bir şeyler katmıştır. Vizyonunuzu ve bakış açınızı değiştirmiştir. Ben Bu soruyu yazarken açıkçası çok keyif aldım. Yorumlarda bana soruyu çözebildiyseniz veya beğendiyseniz geri dönüş yaparsanız çok çok sevinirim. Bu arada kendinize hem çok çok iyi bakın. Hafta sonu olacak TYT ve AYT sınavında hepinize başarılar. Umarım sınav şansınız da yanınızda olur ve bu sınavı yani emeklerinizin karşılığını bu sınavda alırsınız. Tekrardan başarılar. Kendinize iyi bakın gençler.